Üzerine başlayan protestolara ve İranlı kadınlara destek veren bir videoyu sosyal medyada paylaştı. Videoda en temel insan haklarının kazanımı için, özgürlük için, Emini'nin onuru ve değerleri için İran sokaklarında mücadele edenler için mesajları verildi. Sadece makas sesinin duyulduğu videodaki saç kesme eylemine katılanlar arasında Penelope Cruz, Emma Suarez, Carmen Machi, Aitana Sanchez Gijon, Alba Flores ve Maribel Verdu gibi dünya çapında tanınmış İspanyol aktrisler de yer aldı.
Global ekonomik kriz ve Rusya-Ukrayna savaşının etkisiyle artan enerji fiyatları birçok ülkede protestolara neden oluyor.
Polonya'nın başkenti Varşova'da yüzlerce yerel yönetim temsilcisi artan enerji fiyatlarını protesto etti. Varşova'daki parlamento binası önünde bir araya gelen protestocular buradan Başbakanlık ofisine yürüdü. Yaklaşan kış koşullarında artan enerji fiyatlarının halkı olumsuz etkilediğine dikkat çeken eylemciler hükümetten tedbir almasını istedi.
Yeniden ülke gündemindeyiz sayın seyirciler. yirmi iki Kadın Derneği işbirliğinde organize edilen İskele Mackenzie'de gerçekleştirilecek olan bir etkinliğe bakalım. Etkinlikte Kıbrıs'a özgü ürünlerin satışı yapılacak. Etkinlik İskele Mackenzie'de on beş yirmi dört saatleri arasında yapılacak.
Sevgili seyirciler, dokuz Ekim Pazar günü İskele Mackenzie'de birçok kadın derneklerinin bir araya gelmesiyle çok geniş kapsamlı bir organizasyon gerçekleştirilecek. Şimdi bunun detaylarını yanımızda konuğumuz olan Larnaka Kadınlar Birliği Derneği Başkanı Sayın Fatma Yahyalar'dan alacağız. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, nereden çıktı bu fikir Fatma Hanım?
Ee, es geçmiş senelerde e, Avrupa Birliği'nin e, derneklerle dayanıklı dövüşüyle yaptıklar, yaptığı ka- açık kapı festivalleri vardı. Onlardan esinlenerek böyle bir şeye kalkıştık biz de. Daha önce onlarla birlikte ortak düzenlediğimiz bir festivalimiz olmuştu İskele'de. Biz de dedik ki artık bunu geleneksel hale getirelim ve e, tekrar bu şekilde derneklerin bir arada bir ortaya faaliyet koymaları için böyle bir şey ortaya koyduk.
Evet. Amaç kadın derneklerine e, katkı sağlamak mı?
Evet, sadece kadın dernekleri değil, bütün derneklere, yani bütün derneklere çağrı yaptık. Biz sadece kadın erkek diye ayırmadık, bu ayrımı yapmadık. E, amaç derneklerin bütçelerine katkı sağlamak. Yani orada derneklerin gelip kendi bütçelerine katkı koymaları ve birlikte etkinlik ortaya etkinlik koymaları. Çünkü orada birçok da gösteri olacak, işte folklor gösterisi, koro, ki bunlar hep derneklerin düzenlediği şeylerdir. Derneklerin korosu, derneklerin folklor ekipleri. Aynı zamanda biz şeylere de yer verdik. E, derneklerin dışında e, genç yeteneklere.
Bu pırıl pırıl gençlerimiz var bugün müzikle, evet müzikle ilgilenen. İşte adını daha duyuramamış ama bir şeyler yapmış, bir yerlere gelmiş gençlerimiz vardır. Onlara da orada şarkılarını söylemek, müzik aletlerini çalmak için fırsat veriyoruz.
Larnaka Kadınlar Birliği Derneği Başkanı Fatma Yahyalar, geçmiş yıllarda da Avrupa Birliği'nin derneklerle yaptığı açık kapı etkinliklerinden esinlendiklerini ifade ederek bunu geleneksel hale getirmek istediklerini söyledi ve amaçlarının derneklere katkı sağlamak olduğunu belirtti.
yirmi iki derneğimiz vardır. Ee, geneli Mağusa ve İskele bölgesinden ama Lefke'den de derneğimiz var. Genelde Kıbrıs'a özgü ürünler satılacak, el işleri olacak, e, yeme içme olacak. İşte Kıbrıs'a özgü pilavınadır, kabak böreğidir, bu tarz şeyler olacak. Stand, satılış, evet, bütün standlarda satış olacak.
Satışları yapılacak. Hangi saatler arasında oradayız?
Ee, üçte başlayacak, on beş öyle, öğleden sonra üçte başlayacak.
on beş.
İşte gece on ikiye kadar, ne kadar sürerse artık.
Bugün sekiz Ekim Dünya Gardiyanlar Günü. Gardiyanlar Günü'ne dikkat çekmek ve toplumsal farkındalık yaratmak amacıyla Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Merkezi Cezaevini konu alan fotoğraf sergisine ev sahipliği yapacak.
sekiz Ekim Dünya Gardiyanlar Günü. Gün nedeniyle Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nda toplumsal farkındalık yaratmak amacıyla projesini Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Meryem Özkurt'un yaptığı Merkezi Cezaevini konu alan fotoğraf sergisi açılıyor. Küratörlüğünü Ayhatun Ateşi'nin yaptığı sergide gardiyan Hüseyin Çekirdek'e ait kırk adet fotoğraf yer alacak. Açılışı on Ekim Pazartesi günü saat onda gerçekleşecek Döngü isimli fotoğraf sergisi mahkum, gardiyan ve bir hapishane hikayesini konu alacak. Mehmet Gökyiğit'in fotoğraf editörlüğünü yaptığı sergi Bayrak Radyo Televizyon Kurumu H D Stüdyoları giriş salonunda yer alacak. Merkezi cezaevinde neler oluyor? Dört duvar arasında günler nasıl geçiyor? Gri beton duvarlar arasında sevinçler, dostluklar, özlemler, ortak yaşamlar fotoğraflarda yer alıyor. Fotoğraf sergisiyle kırk yıllık mazisi olan Merkezi Cezaevinin kırk fotoğrafa aktarılan yaşam döngüsüne tanık olunacak. Fotoğraf sergisi Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanlığı, Kültür Dairesi, Kamu Çalışanları Sendikası, Lefkoşa Başkent Lions ve B R T Kop sponsorluğunda gerçekleştirilecek.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Altınözü Belediye Başkanı, Reyhanlı Belediye Başkanı, Hatay İl Başkanı ve beraberindeki heyeti kabul etti. Cumhurbaşkanı Tatar kabulde, umudumuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Doğu Akdeniz'de bir Türk devleti olarak yaşatabilmektir vurgusu yaptı.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Altınözü Belediye Başkanı Rıfat Sarı, Reyhanlı Belediye Başkanı Mehmet Hacıoğlu, Hatay İl Başkanı Yusuf Bulanık ve beraberindeki heyeti kabul etti. Kabuldeki konuşmasında Tatar, umutlarının daha güçlü bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Doğu Akdeniz'de bir Türk devleti olarak yaşatabilmek olduğunu vurguladı.
Bağlantısı bir aramızdaki bağların etmemiz, halklarımıza da mesaj vermek. Biz biriz, birlikteyiz ve birlikte olmaya devam edeceğiz.
Tatar, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşmayla bize tam destek verdi ve sizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımaya çağırıyorum demesi bize mutluluk verdi şeklinde konuştu.
Biz e, Türkiye Cumhuriyeti'nin bu yıkıcı en sert bir şekilde açması Sayın Hatay Cumhuriyeti'nin üç hafta kadar önce New York'ta ülkesinde o konuşmayla bize tam destek verdi.
İki ülkenin belediyelerinin çalışmaları da bizi uluslararası platformlara taşımaktadır diyen Cumhurbaşkanı, bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra Hatay'dan ülkemize gelip yerleşmiş, bizim insanımızla kaynaşmış soydaşlarımız olduğunu söyledi.
Şimdiye kadar onların medyasına bir euro para çarpılan tarafından bundan vazgeçiniz. Çünkü bu yaptıklarınız uluslararası camiada devletleri terk etmektedir.
Tatar, biz biriz, birlikteyiz ve birlikte olmaya devam edeceğiz. Hatay bizim için çok önemli bir yerleşim yeridir dedi.
Uluslararası toplumu kopartmak için.
Sayın seyirciler, Elsen'den bir açıklama var. Elsen Teknecik karşısındaki çöplük yangınını söndürme çalışmalarına devam edilmesini istedi. Yangın ve duman nedeniyle çalışma koşullarının çok zorlaştığını vurgulayan sendika, söndürme çalışmalarının devam etmemesi halinde santrali kapatma zorunluluğunun ortaya çıkacağı uyarısında bulundu. Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu Çalışanları Sendikası, Teknecik Elektrik Santrali karşısındaki çöplük alanda yangının halen devam ettiğini, dolayısıyla söndürme çalışmalarının sürdürülmesi gerektiğini belirtti. Elsen tarafından yapılan açıklamada dün çıkan yangının halen sönmemesi nedeniyle santral çalışanlarının aşırı derecede dumana maruz kaldıklarına işaret edilerek yetkilileri bir an önce yanan alanı söndürme çalışmalarına devam etmeye çağırdı. Açıklamada yangın ve duman nedeniyle çalışma koşullarının çok zorlaştığına da dikkat çekilerek, aksi takdirde santral çalışanları aşırı dumandan dolayı görevlerine devam edemez duruma gelecek ve santrali kapatma zorunluluğumuz ortaya çıkacaktır denildi. Evet, gün ortasını burada noktalayalım. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Hoşça kalın.